Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size 2015'in ilk videosunu tanıtacağım. Goley videosu olacak ilk videomuz. Size takımımı tanıtayım ilk önce. 5 tane uzman, 6 tane de enderimiz var. Enderlerden biri Messi artı 1. Şimdi Coca-Cola lider modunda başlayacağız. Oyunda size birkaç taktik vereceğim. Başlıyoruz. Ha, 41 seviye çıktı lan, 4 seviye. Takım dolu. Bakalım kim kazanacak. Üf. Adamda da her şey varmış da. Haydi bismillah. Bir sonraki videolarımızda kardeşim de yanımızda olacak. O da güçlü bir oyuncu. Biraz kasıyor şimdi, birazdan geçer. Videolarda da hep kasıyor. Hadi Eric Cantona. Trivela. Yanlış buldum ya. Sevilla. Aha hadi. Eric Cantona. Gol. Birinci gol geldi. Dakika kaç bakalım. Bakıyorum. Dakika 7 ilk gol. Uf, Neuer. Cavani. Aha adrese pas. Koş ya. Depalini at. Vurdu. Bir gol daha. Böyle gol olmaz. 41 seviye ya. Seviyesinden utansın. Adamın adı garip zaten. Tup. Oh, Higuain. Yandık yemedik. Neuer. Mert Esker. Ama Cavani de iyiyiz. Adrese pas. Koş. Koş Cantona. Adrese pas. Vur Travela. Messi. Oha ya, defans var.
Şu kaybettik lan. Zımbalıyor adam da resmen. Neuer'i almasam halim neymiş? Eric Cantona bir travela. Uf. Nasıl vurdu ya? Az kalsın goldü. 30. dakika 41 seviyeye 2-0 yeniyorum ya. Allah şimdi bal yapmasın. Helal hadi Ramos. Tüh lan, bu Smalling'i de hiç sevmedim. Aman. Top yine bizde. Niye mola istiyorsun lan? Hadi Ramos. Mesut Özil. Attı top kaçırmayı. Çalım atamıyorum. Şimdi oyundan git lan. Suratına atamadı iyi. Tüh lan. Bir şey olmaz, öndeyiz. Şerefsize bak. Nasıl attı? Balcı. Hadi ya bu da. Aman yeniden başla. 2-1 devam ediyor maç. Direkt atak. Cantona. Ya ne Özil var lan. Bale'ı koymuş. Gel gel tamam. Hadi Eric Cantona. Allah yine kaçmaya başladı. Travela. Villa. David Villa. Tüh. Vur lan. Bir daha. Oha. Kalecisi de. Messi. İkinci yarıya başlıyoruz. %50 %50. Haydi bismillah. Villa. Oha. Hemen kaptı lan bu. Aha yine. Yapar atamıyorum. Ronaldo.
Bir gol attı o da baldan ya. Aha, Eric Cantona. Travela'yı dayadı. Gol! Travela müthiş bir gol. Eğer siz de uzman alacaksanız kesinlikle Eric Cantona'yı alın transferden. Oyunun en iyi forveti diye biliyorum. 7000 biriktirdim. GP aldım. Önereceğim ikinci adam da Edson Pele. O da çok iyi. Defans. Hadi oğlum. Aşıttırma. Oha. Neymar. Neymar. Orta. Oha. Nasıl oluyor lan? Tüh. Alamadım. Di Maria. Yeme lan. Bu Higuain de her maç gol atıyor ya. 3-2 öndeyiz hala. Travela. Oha ya, elim çarptı. Gol mü? Gol! Aşıttırma. Oh be, rahatladım artık, hayatta yenemez. Takım ruhunu yapmış, hava atıyor bir de. Olsun avantaj. Oha ya. Bu kadar kasmaz oğlum. Koş Ramos. Özil. Oha. Faul artık ya. Yeme oğlum. Adres gel. Hadi adrese. Travela bir daha. Ben de bu Travela'ya taktım ya. İtiraf ediyorum, taktım. Hadi koş oğlum. Modric, Higuain. Geldim. Evet. O faul değilse bu da değil. Offside. Oha ya.
Şut çekmeye izin vermiyor adamın defansı. 88. dakika. Aa, uzatmalar. Ver pas. Koş. Oha ya. Allah Allah. Bir de yürüyemiyor. Şimdi vur. Evet, maç bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.